Trans kadınlar için özellikle ve özellikle bu tromboemboli riski var. Yani yüzde yüz. Bunu çok arttırıyor. Tromboemboli riski dediğimiz ne? Bu pıhtılaşmayı arttırıyor, öyle söyleyeyim. Ve pıhtı atma ihtimalini arttırıyor. Ve pıhtı akciğere atabiliyor, solunum nefes darlıkları olabiliyor, pıhtı beyne atabiliyor ve bununla ilgili nöro-, nörolojik bulgular olabiliyor. İşte taraf seçen, hani bildiğiniz inme gibi sonuçlar olabiliyor. Safra kesesi taşları olabiliyor, karaciğer enzimlerini arttırabiliyor ve karaciğer yetersizliği gibi durumlar yapabiliyor. Lipid profillerini değiştiriyor, trigliseriti yükseltiyor. Trigliserit çok yükseldiği zaman pankreasta pankreatit yapabilir mesela. Belirli çalışmalarda ilerleyen yıllarda, hani gençlerde yok ama kalp damar hastalıklarına eğilimi arttırdığı söylenmiş. Bunlar kesin. Olasılar ne diye sorarsak mesela tansiyonu yükseltebiliyor veya prolaktin dediğimiz bir hormonu artırabiliyor ve hipofizde prolaktinoma denen tümörlere sebep olabiliyor yüksek doz östrojen. Muhtemel şeyler var. Mesela muhtemeller içinde de insülin duyarlılığını azaltıp tip, tip iki diyabete eğilimi arttırabiliyor. Hani bunlar bilinenler. Nadiren meme kanseri de bildirilmiş. Özellikle ailede genetik zemin varsa bu açıdan da kontrol etmek lazım. Bunlar trans kadınlar için. Trans erkekler için yüksek doz ya da fizyolojinin üstünde dozlar ne yapabilir? En önemlisi bunun onlarda da polisitemi. Polisitemi de gene, polisitemi dediğim ka-, kanın yoğunluğu, kanın miktarını anladığımız hematokrit denilen bir değer var. O mesela ellinin üzerine çıktığı zaman doz azaltırız veya arayı açarız ki bu olmasın. Neden? Çünkü yoğun olduğu zaman kan gene bu emboli riskini arttırır. Kilo alımı olabiliyor, akne olabiliyor ve androjenik alopezi dediğimiz saç dökülmeleri olabilir. Özellikle genetik zemini olanlarda. Uyku apnesi öyle görülebiliyor. Gene karaciğer enzimleri artabilir. Bu oral ağızdan testosteron kullananlarda daha sık, pek enjeksiyonda gözükmüyor ama o da olabilir. Yani bakmak lazım. Ve olasılar ne? Olasılar şimdi testosteron bazen altta yatan psikiyatrik hastalıkları stabilizasyonunu bozabilir. Hani bu da olabiliyor. Kardiyovasküler hastalıklara meyili arttırabiliyor. Hipertansiyon ve tip iki diyabete meyili gene arttırıyor. Yani bunları da bilmek lazım. Bunlar önemli noktalar.
Tersini soruyorsunuz. Hani almazlarsa ne olur?
Evet.
Şimdi tabii burada önemli olan gonadların, yani yumurtalardan salgılanan hormonlar hangi dokuları etkiliyor?
Evet.
Özellikle kemik var tabii bunların içinde. Kemik ve ruhsal durum artı damar sistemi. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani erken yaşta menopoza girmiş ya da erken yaşta testis yetersizliğine girmiş insanlarda ne olursa hormon kullanmayan trans bireylerde de aynı şey oluyor. Yani kemik metabolizması açısından osteoporoza meyilleri artıyor. Gene kalp damar hastalıklarına eğilimleri artıyor. Halsizlik, yorgunluk, depresyon gibi ruhsal durum sıkıntıları görülebiliyor. Bazı durumlarda sıcak basmaları, aynı menopozdaki gibi sıcak basmaları e, görülebiliyor. Andropozda da olur sıcak basmaları. Yani bu, bu gibi durumlar var. Şimdi tabii işin başka bir tarafı da yaşlanan trans bireyde hormonlar nasıl olmalı? Hani bu hala çok açık bir konu. Bu hala kılavuzlarda çok da yer verilmeyen bir konu. Çünkü mutlaka yaşlanan trans kadında olsun, trans erkekte olsun hormonları yeniden ayarlamak gerekebilir. Doz düşürmek gerekebilir. Ama bu da zaman içinde oturacaktır diye düşünüyorum. Bizim de mesela menopoz yaşına gelmiş trans kadınlarda doz azalttığımız oluyor. Yani iki miligram değil daha düşük dozlara geçtiğimiz oluyor. Çünkü bu sefer de çok yüksek dozlarda kalmış gibi oluyoruz. Hani yaşa göre de uygun doz ayarlamaları yapmak gerekiyor.
Evet. Evet. Tamam. Ne kadar sürelerle hormon kontrolünün yapılması gerekir sizce? Özellikle kırk yaş üstü.
Önerimiz şu. Evet. Şimdi önerimiz şu. İlk yıl, yani hormon replasmanına başladığımız zaman ilk yıl üç ayda bir muayene ve kontrol diyoruz. Daha sonraki yıllarda altı ayda bir, daha sonra da yılda bir yetebiliyor. Ama tabii yani kırk yaş, kırk beş yaş, hatta hani menopozu kırk beş gibi kabul edersek oradan sonra en azından yılda bir defa veya kırk beş yaş civarında en azından bir endokrinoloğunuzla bir kere daha konuşup hem kemik metabolizmanızı, hem kalp, hem tansiyon, hem lipidleri tekrar değerlendirerek tekrar bir hormon ayarlaması gerekebilir.
Evet.
Yani ve sonrasında da yılda bir yeter.